Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz, hayırlı günleriniz olsun. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz anam. Ne ördünüz? Vallahi biz ne örelim, yorulduk. Yemeğimizi yedik. Şimdi çay içeceğiz canlar. Güzel bir çay hak ettik. Oğlum da iki gündür misafirlikteydi. Aha da gelmiş gözümün çiçeği.
Özlediniz mi beni?
Özledik, sensiz evin hiç tadı yok.
Bir daha ne diyor Ayhan?
Sen.
Abimin meselesi hiç tadı yok ki bu evin diyor.
Hı.
Çocuk ne bilmiyor.
Şu an saat dokuza geliyor. Serpil ablam, Furkan ve Ayhan geldiler. Hava yine mutfakta. Bu kız anası mutfakta doğurmuş. Ne örüyorsun?
Öyle mi oldu ki acaba?
Ne örüyorsun Hava?
Ama şimdi doğurmuş. Biliyorum gibi doğurdu. Diyorum teyze, bugün canım eşkiye üç şekil bir şey istedi.
Ne çekiyorsun?
Şu tatlıyı yaptık.
Onlar makinemize koysana bebeğim, niye uğraşıyorsun?
Yok yok gitti bak.
Kurban olduğum zaten yıkanacak.
Tamam. Olsun.
Arkadaşlar Ayhan oyun oynuyor. Ben çevirdim mi dönüyor.
Annem gitmeden bir mangal yapalım dedik. Mangalımızı yaptık. Teyzem
Yalan yalan arkadaşlar,
Evet.
sağ olsun.
yalan. Hep yalan.
Yo gerçek.
Havişimin şöyle bir marifetine bakın teyzeleri. Havacığım bundan tarifini verir misin? Nasıl bir? Şu Kıbrıs tatlısı herhalde.
Teyze o Kıbrıs tatlısını bana hiç sorma. Beni yıldırdı bugün o Kıbrıs tatlısı.
Arkadaşlar normalde büyük bir borcam istemiş havacığım. Ben de hamur az olduğu için bunu tercih ettim ama görüyorsunuz küçük gelmiş. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on adet de.
Kız değil teyze.
Bu ne hava? Kokteyl, meyve kokteyli mi?
Meyve kokteyli gibi bir şey oldu teyze. Canımız meyve istiyordu. Onun üstünde çikolata sos yaptık. Biraz da eritilmiş çikolata.
Mutfağıma da nasıl yakıştın gülüm?
Öyle mi oldu?
Hadi gel gidelim.
Buna bir şey dedi buna hani.
Sofra sereceğiz arkadaşlar. Çekirdek çitleyeceğiz. Çekirdek kavurdum. Çay demledim. Havam demlemiş gerçi, ben demlemedim. Altına da su koyduk. Zobanın üstüne götürdük. Çay bardaklarını hazırlayayım ben de.
Teyze bu makineyi bir görsün. Çikolata sosu değilmiş ya. Bakalım.
Tamam tamam.
Kankam ne?
Kankan gelmiş. <laughs>
Kankam, kankam için meşgul buralarda.
Kankam neredesin, ben bir alayım uğrayayım dedim. Sen daha çalışıyor musun?
Yo çalışmıyorum da.
Ç- Çalışıyor. Pasta kek yapmış adam. Mutfağı doldurmuş.
Maşallah maşallah. Senin gibi her, her eve lazım ama. Sen bize uğrasan iyi olur ha.
Uğrayayım canım sağ olsun.
Ee, böyle tatlı matlı bir şeyler.
<laughs> Pasta de.
Bir arayayım.
Ben yaşlıyım ya canım istiyor.
Bir arayayım gelirim.
Baksana sabah belli bununla uğraşır yazık.
Hele gelemediniz. Eline sağlık. Ne tatlısı kız o?
Kıbrıs tatlısıymış.
Kıbrıs tatlısına benziyor o. Ben, ben ondan çok yaparım kız.
He he tam gelmişsin.
He.
Dur bakalım sen.
Biraz şey sapla borcamın şey olmuş.
Sen biliyorsun o zaman demek ki tadını değil mi?
Ha?
Sen biliyorsun tadını o zaman diyorum yani.
Biraz borcam şey olmuş.
Biliyorum ben çok yaparım ondan.
Dur bakalım ben yapabilmişsin yapamamışsın.
Ama onu niye küçük kaba yaptın ki?
İşte
İşte hamur hızlı diye ben verdim. O da büyük
ben
E nasıl onun,
gerekiyormuş.
bunun
onun şeyi var ya.
He.
Hamurun inceliği ve şeyi, borcama yayılması zaten şeyi olan.
he aynen.
Aslında en büyük fırın tepsisine yapmış. Teyzem o, o, olmadı dedim sonra.
En büyük değil, şu büyük borcamın var ya ona göre olur.
Vardı deseydi.
İncecik yayacaktın onun şeysi.
İşte ya olsun olsun.
Neyse ilk deneyim olsun bakalım. Bu da
Öyle de güzel olur.
Şey, özelliği ince olmasıydı altının.
böyle olsun.
Şimdi tadını yaptık.
Hı.
Tadını belirledik. Bir dahakine tepsisini ayarlarız.
He inşallah.
İnşallah.
He.
Onlar biraz dinlensin. Biz de çekirdek çitliğe duralım. Çayımız da çıkar dursun arkadaşlar. Sofra eşliğinde çay şey çekirdek çitleyeceğiz.
Bugün ben bakacağım da kankalar gelmiyor.
Görüşürüz. Selamünaleyküm. Gönlü güzellerim. Hayırlı günleriniz olsun.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Cumamız da mübarek olsun.
Aynen hayırlı cumalar olsun. Bugün bacımın son günü. Biz yine beraberik.
Son saatleri, günü de değil.
Aynen. Ablama şöyle valiz aldık.
Şöyle bir tane kibar çanta aldım.
Bir de içinde var arkadaşlar el valizi.
Onu da azıcık koyalım diye aldım.
Ben ablam aslında uğurlamak için hani bekleyecektim. İbrahim bugün çok hasta, o da gelmedi arkadaşlar. Anne ben gitmeyeceğim dedi, o yüzden Aksaray'dan geldik. Ablam biraz alışveriş vardı, eksik ediyor. Onları aldık canlarım. Kırtasiyeden de valizini aldık. Bacımın son günü.
Evet. Tatile gidiyor.
Evlerine bırakıp geri gideceğim ben. İbrahim hasta yatıyor. Hiçbir şey yiyip içmedi. İstifade ediyor.
Aynen.
Bacıma da hayırlı yolculuklar diliyorum buradan yine.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Saat beşte gidecek demiş. Saat bir.
Bütün yaptığın şeyler için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne yaptın ki?
Zaten içimden bir kuyup geliyor. Şimdi yine dökülür taşar.
<laughs> Yo ağlamayalım.
<laughs> Sen ağlasın da gözlüğün altından belli olmaz.
<laughs> Aynen.
Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Hadi görüşürüz sevgili takipçilerimiz.
Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'ım gelin.
Arkadaşlar mahallemizde cenaze var. Çişminaz nenem vefat etmiş. Selası verildi. Cenazesini de götürdüler. Biz de komşularımızın yanındaydık bu zor gününde. İbrahim Efe hasta olduğu için İbrahim Efe hasta olduğu için ben pek duramadım arkadaşlar. İkindin yaklaşıyor. Şimdi ezan şerifimiz okunur. İkindi namazımı kılın. Bugün Kadir Gecesi gün biliyorsunuz. Ettiğimiz dualar kabul olur inşallah. Allah'ım kimin ne değerli tasası varsa alsın götürsün, dualarını da kabul etsin şu mübarek günün yüzü suyu hürmetine. Bugün de hiç video çekesim yok arkadaşlar. Üzerimde bir ağırlık var, bir yorgunluk var. Hani her gün her günü tutmuyor ya. Bugün de bir durgunluk var sanki. Yorgunluk, durgunluk. Navuz ablamın da kayınvalidesi oluyor bu arada. Komşumun. Kurtardı Rabbim, iki senedir yatıyordu. Yatağa bağlıydı. Kadir Gecesi gün vefat etti. Güzel bir gün. Rabbim çağırmış. Hiçbirimizin elinde bir şey yok arkadaşlar. Ölümlü dünya gerçekten. İnsan en yakınlarından birini, hani konusunu komşusunu ya da akrabasını kaybettiği zaman da sanki o gün hiçbir iş yapası gelmiyor. Hayata kusmuş gibi oluyor.
Bugün yemek yapmayacağım. Dün Rukiye bacımı davet ettiydim iftara. O da mide ameliyatı oldu ya canlar. Hiçbir şey yiyip içmiyor. Dünden kalan etimiz var, onu ısıtım diyorum. Zaten çoluk çocuk da hiçbir şey yemiyor. Yanına da bir şeyler hazırlayayım. Sütlacım falan var. Yani çok yapınca çok mu iyi değil. Masraf, müsrif. Döküp de hayvanlara yedirmeden azar azar pişirip israf etmeden, telef etmeden yemek önemli. Zeytinime de gitmeden mama verdiydim. Tavuklarıma bir yem attım. İbrahim'e bakım. Bugün eve barka hiç bakmadım. Canım temizlik falan istemiyor. Ayhan'ıma giderken tembih ettiydim. Eniştem şeker hastası olduğunu arkadaşlar. Ona bir kahvaltı hazırladım gitmeden. Bugün de yola çıkacaklar saat beş gibi. Saat dokuzda da uçakta olmaları gerekiyor. Ablam bir yönden sevinçli, bir yönden üzüntü, üzüntülüydü. Efesine falan kavuşmak için sevinçli. Ama burada gideceğine de üzüntülüydü. Şöyle bir tavuklarımı göstereyim sizlere yine canlar. Çünkü bunlar da çok sevenler var. İbrahim'e bakın da ben bunları birazdan yaymaya çıkaracağım. Sularına da içmişler, görüyor musun? İkisini de doldurduydum maşallah. Tavuklarımız yumurtlamış, bir de yumurtalarına bakalım. Bir de bunları salalım, yayılsınlar. Her taraf ot. Dur biraz sonra salacağım. En son yeminizi de dökün. Heh. Heh. Bu da en son yemleri. Bunlara yem alınacak arkadaşlar. Serkan'a diyeyim de alsın. Yine yükselenmeci ötüyor yükselenmeye diyerek. Bismillahirrahmanirrahim. Bak hele daha bu da buraya yumurtlamışlar. İki tane de. Normalde burada hiç oluyordu. İki de buraya kuzlamışlar. Dört. Akşam tesbih namazı kılmaya gideceğim arkadaşlar. Komşularımla birlikte. Buraya bir tane de buraya kuzlamışlar. Beş. Altı tane de dün aldıydım. İyi maşallah. Allah bereketini artırsın. On iki tane tavuğumuz var, yeter. Hiç yok, hiç kuzlamadıkları günde oluyor. Şöyle göstereyim. İki tane horozumuz var zaten. Birazdan salacağım. İbrahim Paşa'ma bir bakın. Teyzeleri.
Dün bahçemi de Allah razı olsun. Hamza istemine Serkan sürdüler arkadaşlar. Bu arada dışarıda ektiğim, şöyle göstereyim. Domateslerim, biberlerim çıkıyor. Yarısından çoğu ot. Şu daha çok iyi pıtırdamış. Bahçem bu arada sürdü eniştemle Serkan. İkisinin de eline sağlık. Her iş görülecek de benim canım istemiyor. İkindi ezanı okunuyor. Şöyle göstereyim. Ayşe ablamın bana göndermiş olduğu çiçeklerim, lalelerim çıkıyor canlar. Görüyor musunuz işte? Bak. Bir. Bak. İki. Bu daha çıkmamış. Çıkıyor çıkıyor canlı. Üç. Dört. Bak. Beş. Altı. Gördünüz mü? Zeytinim. Şunlar da sarımsaklar. Geçen sene ektim olmadı. Bu sene de geri çıkmış. Bak hele be. Şunlar da çi, çileklerim arkadaşlar patlamış. Ekşi otu, soğan. Ektiğim her şey çıkmış. Bakın. Bunlar ıspanak. Ondan sonra tere, roka, turp. Hepsi çıkmış maşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, ezan şerifimiz de okundu. Bu arada annem annemden tereyağı aldım ben yine. Şöyle buzu biraz çözülsün. Bunları üçe ayırıp dolaba atacağım canlarım.
Bunu da Rukiye bacım aldı bana. Allah razı olsun, kesesine bereket olsun. Ben kendim alacaktım. Onda bacı dedi, sen dedi bizi arabanla Aksaray'a götürdün. İşlerimizi hallettin. Gülaş'ta işlerimi hallettin. Allah bin kere razı olsun. Sen beni koymadın, ben de seni koymam dedi. Bu da benim sana hediyem olsun dedi. Olsun, ne olacak sanki dedim. Vallahi birbirimizin arasında bizim öyle şey yok arkadaşlar. Eniştem petrola girdi. Ama sanki ne olacak dedim, içinde benzini var, şeysi var. Ben öyle şeyi aramam. Şöyle bardaklarımı da makineye koyacağım. Söylediğim gibi kahvaltı hazırladım. Bunları da yıkayayım, kaldırım canlarım. Bir de İbrahim'ime bakın. Bu arada Hasan'la Kemal dayım da geldi. Onların da az bir işi vardı, onu da halletti. Kemal dayım da bunu yimlik bulmuş. Elmas diyor, ekmeğe getir de dürünüm diyor. Oruç değil misin dayı diyorum. Orucum, şaka yapıyorum diyor. Pek bir işim yok arkadaşlar. Söylediğim gibi yemeğimiz de hazır. Bakalım İbrahim'e bir bakın, namazımı da kılım. Vlogumun devamında görüşürüz. Arkadaşlar taziye çadırı geldi, görüyorsunuz. Hava pek güzel bugün de. Bahçemizi şöyle bir de balkondan bakın. Sürülü haline. Vallahi yalan dünyanın her işi oluyor ama ölümden başka hepsine çare var. Ben şöyle Kur'an'ı bitiremedim arkadaşlar. Tavuklarım da yayılacak, hava pek güzel. Şurada oturduğum yerde hem tavuklarımı güdüm. Tilki falan gelip götürmesin köpek. Hem de Kur'an-ı Kerim'imi okuyayım dedim. İnşallah yapabilirim. Şu torbayı da alım, yine bir lazım. Kapıyı açtım ama daha onlar farkında değil kapının açıldığını. Bunların başı da küçük damat. Şimdi burayı açarım, öteki tarafı da açarım. Bu sefer de küçük damadla büyük horoz dövüşüyor. Bak şimdi bunlara. Heh, gelin hadi. Çıkın. Ben de şuraya bak, bahçe tarafına değil arkadaşım. Öteki tarafı yayıl ha. Git öteki tarafa, öteki tarafa. Arkadaşlar soranlar olmuş, Elmas tavuklar çoğaltıyorsun, Aksaray'a gitmeyeceksin mi kışın diyerek de. Yani köy tavuğuna bakıp da kesip yiyenler de birçok. Alıyorum, yumurtasını besliyorum. Mesela yumurtası için besliyorum. Yeri gelir etini keserim, yerim çoluğumla çocuğumla. Küçükken alın büyütün, yine dolaba atan organik beslenme daha iyi. Yeri gelir keserim etini yerim, yeri gelir yumurtasını yerim. Bak yine bak. Küçük damat başladı yine ötmeye bak.
Dalın içinde var ya, tavuk tersini illa çıkaracaklar. Çıkın. Gidin orada bir sürü yeşillik var, orada yayılın arkadaş. Bir maşallahınızı alırım. Beyazlar da nasıl renk kattı içine. Seviyorum arkadaşlar. Ben bunlarda huzur buluyorum. O ileyenleri de yıkamadım vallahi, erindim. Gelin siz kaldınız orada sayın arkadaşlar. Bak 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 bak. İşte geldiler. Hadi ikiniz kaldınız, siz de çıkın. Ha, daha varmış. Çık hadi sen de çık. Çık. Çıkmaz gayrı. Heh, küçük damadım da çıkmış. Bak bak bak. Duran hayvanları ıstırıyorlar. Ne yapacaklarsa. Bunlara bir boyayalım da sürüm dediğim arkadaşlar. Komşuların da var tavuğu bu beyaz tavuklardan. Belki salarım karışır ne derdi. Şöyle bir yağlı boyayalım da sürüm dediydim ama Gülacı'da gittim unuttum. Yine başladı. Yükselenmici başladı yine yükselenmici. Hadi bir öt oğlum. Hadi bir öt o paşam. Hadi. Bir öt oğlum. Ötüver bir ötüver. Bir öt oğlum. Küçük damat. Küçük damat. Bir öt oğlum. Sen de ona cevap ver. Aferin sana. Aferin oğlum. Şurada otlar yayılıyorlar yazık. Bak kızıyor ona. İçeri girdi. Tavuğunu çıkar dışarı tavuğunu. Küçük damat. Bu arada Allah'tan bir mani olmasa arkadaşlar, salı günde Süheyli arkadaşımı davet ettim İftar yemeğine. Hasta sağ olmasa inşallah. Bacımı çağırdım. Bak şimdi bu bahçe tarafına geçti ya. Orada şeyler ekili, çiçekler, onları yerler. Kaçın.
Gidin öteki tarafta yayılın. Şah. Bademi görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu da Havzal işten verdiydi. İki senelik bu badem maşallah. Nasıl büyüdü? Şşş. Kaçın ona değil mi, orada badem var. Bale bale. Kaç oradan. Bademim de bu arada patlamaya başlamış. İnşallah bademlerimiz de olur. Diğer öteki taraftaki badem var ya, Uğur böceğinin orada arkadaşlar. Onları da keserle açtım. Yerleri belli olsun diye şu şey güllerimi bu diyeceğim, kuruyanları. Şura lastiğin üstüne oturup hem gelen tavuklar kişileyim hem de Kur'an-ı Kerim'imi okuyayım. Canlar. Zeytinde bir salsam o da pek istiyor salınmasını da. Şimdi saldım mı bunları ibikler yer. Birbirine rahat vermiyor. Buraya geldim arkadaşlar, şöyle sandalye koydum. Onun üstüne oturdum. Oradaki lastiğin oraya oturamadım. İşleri boş olduğundan devriliyor. Küçük damat şeyleri aldı, ak tavukları. Küçük gelinden cabarı yok. Şöyle bir ayakları açılsın, bir gezsinler bir yarım saat, bir saat kadar. Bu arada ebe gömeciyi çok seviyor tavuklar. Ben şurada gülün yanında vardı, onu yolup yolup kümeslerinin içine attım. Tellerinin içine. Ne örüyorsunuz? Ha? Fıtık. Sen onun yanına gitme demiyor mu ben? İyi. Bu bir fena arkadaşlar. Şurada komşunun beyaz tavuklar var boyalı. Onlar geldiydi. Ta evine kadar kovalıyor. Pek fena o var ya. Şu bıdık da ona kafa tutuyor, güçlü kafası özüyle. Kanadını kırar o senin kanadını fındık. Fındık kurdu. Hadi bakalım bir de sen öt. O öttü. Sen de tavuğunu çağır yanına. Küçük damat. Şu tavuklar yayılmayı bilmiyor arkadaşlar. Bu aklar da o ataksı dövüyor. Kucu kucu iten anam. Bak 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 bak.
<coughs> Boğazım gıcıklandı anam. Arkadaşlar çamaşırları toplayacağım. İbrahim, e, İbrahim'im iyi elhamdülillah. En azından istifa etmesi gitti. Bir tane daha muz yedirdim canlar. İshalı için. Şimdi Ayhan'ım da ben mangal yemem anne dedi. Onun için de patates kızartıyorum canlarım. Sobamı değiştirdim. Ayhan da yaktı. Hemen sobamızda bu kızarsın. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Tavuklarımı biraz yaydım. on sayfada Kur'an-ı Kerim okudum. Allah Sobamız yine gürül gürül yanıyor arkadaşlar. O ne yani? Şişe. Ödümü ısıtırdı. Çorbamı da şöyle koydum canlar. O da burada kaynasın. İki kaselik olsa yeter. Ayhan o meyve şeyi havapla koyduydum.
Bir daha yapacak.
Şöyle soğanımızı, içeceğimizi, bardaklarımızı falan hazırladık. İbrahim'in ilaçları da orada arkadaşlar. Rukiye teyzesi gitmeden İbrahim'e simit verdiydi. Bir tanesini yemiş, biri kalmış. Ayhan'ımın patatesi de kızardı bu arada. Gözlüğüm sıcağı geldi mi çıtır çıtır yapıyor. Şöyle bunlar da kızarsın diye buraya koydum canlar. Isınsın diye. Bir güzel videomun daha sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım.